Evet, bugün gece ıslatmaları veya alt ıslatmaları konusunda size bilgiler vermek istiyorum. Özellikle anne babaları bu konuda bilgilendirmek istiyorum. Alt ıslatması, gece ıslatması, yatak ıslatması gibi tabirlerin hepsi geçerli. İşte böyle durumlarda neler yapılması lazım veya ne yapılması lazım? Tek madde olarak bir diyoruz ki bu bir problemdir. Mutlaka ve de mutlaka çözülmesi gereken bir problemdir. Bu problemle ilgili olarak bazen yanlış bilgiler, eksik bilgiler olabilir. Pek çoğumuz da bunu bir problem olarak görmüyor olabilir. Bu bir şekilde annelerin pek çoğunun da bilmesi gereken şey 2 yaşından itibaren kendi kendine ortadan kalkan bir durumdur. Biz bu konuda 2 yaşı bitti, 3 yaşından gün aldıysa hemen burada müdahale edip burada yapılması gereken adımların yapılmasına uygun görüyoruz günümüzde. Çünkü çocuklar 2 yaşından itibaren utanma duyguları geliştiği için bunun doğru bir durum olmadığını, uygun bir durum olmadığını anlarlar ve buna uygun olarak hareket ederler, tepki gösterirler ve bir şekilde bunu annelerinden, babalarından bile saklamaya başlarlar veya annesine tembih ederler. Yani babama söyleme, bilmesin, anneanneme söyleme veya kimseye söyleme anlamında ve gidilip başka yerlerde kalındığında da orada bile 2 yaşını bitirmiş 3 yaşındaki bir çocuk olarak düşündüğümüzde bile son derece tedirgin olur ve kimsenin odasına, onun yattığı yere gelmemesini ister. Şimdi böyle durumları düşündüğümüz zaman yani en doğru adım 3 yaşın başı. Yani 3 yaştan gün almaya başladı, hala problem devam ediyorsa işte burada bir adım atmak lazım, bu problemi çözmek lazım. Ama kiminle çözmek lazım? Genellikle 3 yaşında bir çocuğa baktığımız zaman anneler çocuk doktoruyla ilişki içindedirler ve çocuğun diğer aşılarını genel ateş çıktığında yardım aldıkları, bildikleri çocuk doktorları veya takip ettikleri doktor. Şimdi çocuk doktoruyla bu problemi çözmek çok doğru bir yaklaşım değil. Onun için de çocuk doktorları belli önerileri yapabilirler. Yani şunu şunu yapmaya çalışın, şöyle yapmaya çalışın biçiminde. Ama buradan sonraki aşamada aileler çocuk ufak olduğu için bir ürologla görüşmeyi pek düşünmeyebilirler. Ama normal olarak da buradan sonraki aşama bir psikologla görüşmektir. Psikologla görüşürken bir, çocuğun bu problemini çözmüş olursunuz ve bu problemi çözerken de ufak çocuk olduğu için iğne ilaç da devreye girmemiş veya siz de bu durumdan dolayı tedirgin olmamış olursunuz.
Onun için de diyoruz ki çocuğumuz 3 yaşında farkına vardınız ama birazcık daha oyalanma kendiliğinden geçebilir diye düşündünüz. 4 yaşı oldu, 5 yaşı oldu, 6 yaşı oldu. İşte diyoruz ki 6 yaşta burada son müdahale için en sağlıklı, en doğru noktalardan bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Yani çocuk ilkokula başlamadan önce bu probleminden kurtulacak ve ilkokula başlayacak. Şimdi eğer çocuğumuz ilkokula başladı, yine bu problem devam ediyorsa o zaman işten geçmiş değil, zararın neresinden dönülürse kârdır. Mutlaka yine bir psikolojik destek alabilirsiniz, yardım alabilirsiniz bu konuyla ilgili. Hangi konu? Yatak ıslatması konusuyla ilgili. Bazı çocuklarımızda sadece yatak ıslatması olmaz. Bununla birlikte gündüz ıslatmaları olabilir, kaka kaçırmaları olabilir. Bu problemleri de yine psikolog bir uygun program hazırlayarak çocuğun yaşına, bulunduğu ortama uygun olan programı sizinle birlikte oluşturarak bu problemi çok hızlı bir şekilde veya bu problemleri hızlı bir şekilde çözecektir. Ama bunu çözdüğünde de çocuğun tüm diğer davranışlarında bir olumluya doğru gitme, bir güzelleşme, bir olumlulaşma, iyileşme durumu söz konusu olacaktır. Pek çok annemiz şöyle diyorlar: tamam, bizim böyle bir problemimiz kesinlikle ve kesinlikle yok ama ben çocuğumu gecenin bir saatinde 2 kere, 3 kere, duruma bağlı olarak 4 kere kaldırıyorum. Hatta yarım saatte bir, saat başı, 2 saat arayla gibi kaldıran pek çok anne babalarımız var. Şimdi biz diyoruz ki kaldırmak doğru bir davranış değil. Hem çocuğa zarar veren bir davranış, çünkü uykusunu bozacaktır ve doğru dürüst uykusunu alamadığı için büyümesi bile duracaktır. Yani fizik gelişmesi, boy uzaması bile duracaktır ve bunu düzenli olarak uzun süre yapmak yani hem anneyi hırpalayacaktır hem de çocuk açısından gelişimine, hatta fizik gelişimine bile olumsuz olarak etki yapacaktır. Onun için de kaldırmak bir çözüm değil. Kendinize ve çocuğunuza eziyet etmeyin. Ona bu durumda zarar vermiş oluyorsunuz. Onun için de lütfen bu iş kaldırarak ortadan kalkacak bir iş değil. Onun için de bu konuda bir psikologla en kısa zamanda ilişkiye girin ve bununla ilgili olarak biz diyoruz ki bu problem 2 seansta halledilen bir problem ve kesinlikle ve kesinlikle pahalı bir tedavi değil bu tedavi. Onun için de benim param yetmez, ekonomik olarak zor mu acaba, zorlanır mıyım diye düşünmeyin. Bu hem çocuğunuzun geleceği, çocuğunuzun kendine güveni, hem çocuğunuzla ilgili baktığımız zaman onun olumlu gelişimini engelleyeceği için hem zeka gelişimiyle ilgili, okul başarısıyla ilgili de büyük bir yol kat etmiş olacaksınız. Lütfen gece ıslatması problemini Bir an evvel, yani ilk 3 yaşına girdiğinde çocuğunuz hala devam ediyorsa mutlaka bir psikolojik yardım alın.